Evet, Fenerbahçe Çaykur Rizespor mücadelesiyle devam edelim. Kasımpaşa Beşiktaş maçında Beşiktaş için ne söylediysem birebir Fenerbahçe için de aynı şeyi söylüyorum. Vitor Pereira yönetiminde futbolcular, taraftarlar, yönetim, hatta bana göre Başkan Ali Koç mutsuz. Sezona üçlü savunmayla başladı. Başlama inadıyla oyuncuları biraz verem etmeye başladı. Sonra taraftarları verem etmeye başladı. Derbide dörtlü savunmaya geçti ama çok enteresandır. 3-5-2'nin solunda, beşlinin solunda oynattığı Ferdi'yi bu sefer aldı. 4-4-2'nin 4-5-1'i sağlayan dörtlü savunmanın sağında sağ bek yaptı. Ya acaba dedim Nazım Sangare sakat, hazır mı değil, şudur budur gibi düşündüm. Gitti aynı şeyi Göztepe maçında da yaptı. Yani bu kadar maçtır sol tarafta oynattığın adamı sol tarafta sprint gücüyle, sprint yönüyle gol ya da asist tarafından değerlendirmeye, verim almaya çalıştığın adamı geldin zınk diye sağ beke koydun. Attila Szalai gibi bir adamı oyundan kestin. 11'den çıkarttın. Yani Meyer gibi, Crespo gibi ya bu ligi tanımayan, hadi ligi de geçtim, futbolcu karakteristik özelliği aynı olan adamları aynı kadroda 11'de barındırıyorsun ve verim bekliyorsun. Bitti mi bitmedi. İrfan Can gibi bir adamı oyundan çıkartıyorsun Göztepe maçında. Ya bu takımı böyle sırtlayan oyuncuyu. Ya Vitor Pereira ne yapmaya çalışıyor ben anlamış değilim. Siz bana dörtlü savunmaya mı geçin dediniz? Al abi size dörtlü savunma. Sağ tarafa ben şeyi koyuyorum. Ferdi'yi koyuyorum. Ya gene hala Ferdi'yi göndermeye çalışıyor. Gene orayı üçlü yapmaya çalışıyor kendince. Ya çok enteresan. Bunları niçin söylüyorum? Ben Fenerbahçe'ye bulaşmam abi. Ha şunu da söyleyeyim. Fenerbahçe bir gün birisine çok pis patlayacak. Yani bak istatistikler hakikaten özellikle Kadıköy'de çok fena. Ya atıyorum bir Kayserispor maçı 2-2 bitmiş. Ya Fener 2 gol atıyor ama işte bir penaltı kaçırıyor. Yanılmıyorsam 4 topu direkten dönüyor. Ceza sahası içerisinde 30-40 kere oyuncuları topla buluşuyor. Değerlendiremiyor gibi gibi gibi. Yani bu Çaykur Rize olur mu bilmiyorum. Bu maç o maç mı olur bilmiyorum. Ama ben bu hafta sığınacağım çok liman olduğu için ben bu maça çok bulaşmayı düşünmüyorum. Yani NŞA'da Fenerbahçe'nin Rize karşısında ağır favori olduğunu söyleyebiliriz. Ama NŞA'da bunu atıyorum Daha önceki maçlarda da söylemiştik. İşte bir Kayserispor maçında da söyledik. Evinde oynadığı son 5 maçta gol atamayan Göztepe deplasmanında da söyledik. Buraya hiç gol atmadan gelen Giresunspor'a karşı da söyledik. İlk golünü Fenerbahçe'ye atmıştı. Bir de penaltı kaçırmıştı. Yani bütün bunları bir araya koyduğumda ya analize böyle yapıyor. Hadi lan diyor yani. Hani bak neler neler oldu. Sen ne analizinden bahsediyorsun? O yüzden bu maç analizlik bir maç değil. Uzak durmayı düşünüyorum bu sebeplerden dolayı. Siz NŞA'ya göre hareket ediyorsanız Fenerbahçe Rize karşısında tabii ki sokağa çıkın 100 kişiye sorun. Bu maç Rize'de olsa ayrı bir şey ama Kadıköy'de olduğu için favori. Ha Mesut Özil'i alırsınız. Bunun forveti de belirsiz bu arada. Berisha mı, Serdar Dursun mu? Ha, Valencia olsa bakın Valencia'yı ben de alırım. Valencia'nın iyi niyetine güveniyorum. Çok iyi niyetli bir futbolcu. Gol yemeyeceğini düşünüyorsanız 4.5'luk Berke var. Savunmasında bilemiyorum kimi alırsınız ama ben bu maça kendi adıma konuşuyorum. Bulaşmayı düşünmüyorum arkadaşlar.